Birdenbire gelir esintiyle, anlarım nefeste kesintiyle. Birdenbire gelir esintiyle, anlarım nefeste kesintiyle. Sabah öğle akşam ikindiyle, Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır. Sabah öğle akşam ikindiyle, Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır. Şişede adıyla satılır değil, Kabe'nin üstüne atılır değil. Şişede adıyla satılır değil, Kabe'nin üstüne atılır değil. Misku amber gibi sanılır değil. Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır. Misku amber gibi sanılır değil. Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır. Namaz kokusundan daha farklıdır, bazen tavafın şartında saklıdır. Namaz kokusundan daha farklıdır, bazen tavafın şartında saklıdır. Bazen ki Kabe dışında saklıdır. Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır. Bazen de Kabe dışında saklıdır. Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır.
O kokuda ben Kabe'deyim derim, bir nefes alımlık az hissederim. O kokuda ben Kabe'deyim derim, bir nefes alımlık az hissederim. Ayaklarım dolanır sendelenirim. Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır. Ayaklarım dolanır sendelenirim. Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır. Ayaklarım dolanır sendelenirim. Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır. Ayaklarım dolanır sendelenirim. Kabe'nin kokusu Kabe'ye hastır. Kabe'nin kokusu kişiye hastır.